Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu videoda neden İngilizce öğrenemiyoruz sorusunun yanıtlarını paylaşmaya çalışacağım. Tüm dünyada insanlar rahat bir şekilde İngilizceyi kullanabiliyorken neden ülkemizde problemler var? Neden insanlarımız hala İngilizce'de akıcı değiller? İngilizceyi duyduklarında anlayamıyorlar veya konuşup yazamıyorlar. Bunun oldukça fazla nedenleri var. Tek tek bu nedenleri inceleyelim. Dünyanın diğer ülkelerinde de aynen Türkiye'deki gibi küçük yaşlardan üniversite yıllarına kadar İngilizce eğitim verilmekte. Peki arada ne gibi farklar var? Neden biz öğrenemiyoruz? Yurt dışındaki insanlar konuşma, yazma ve dinleme becerilerini geliştirmeye yönelik birçok etkinlik yapıyorlar. Fakat Türkiye'de biz daha çok dil bilgisi temelli gidiyoruz. Ve daha ilk sınıflardan üst sınıflara kadar sınavlarımızda ve birçok etkinliğimizde hep dil bilgisini öne sürüyoruz ve dil bilgisi yapmalarını istiyoruz. Dolayısıyla bir yabancı ile aynı ortama geldiğimizde kullanacağımız ifadelerde bile acaba dil bilgisi hatası yapar mıyız diye endişe duyuyoruz. Bu da bizim İngilizcemizi etkiliyor. İngilizce sadece dil bilgisinden ibaret değil arkadaşlar. Aslında İngilizceye başladığımızda oldukça azimli, kararlı ve istekli başlıyoruz. Bir anket sonucuna göre başlayanların yüzde seksenlik kısmı son derece istekli ve ben bu işi öğreneceğim diye başlıyor. Defterlerimiz oldukça düzenli kullanılır, kitaplarımız son derece itinayla açılır, kapanır, sayfalar son derece dikkatle çalışılır vesaire. Fakat daha sonra karşılaştığımız bazı aksilikler bizi İngilizce çalışmaktan soğutabiliyor. Birçok kişi de karşılaşmış olduğu bu olumsuzluklardan dolayı pes ettiğinde İngilizceden soğumuş oluyor. Bu bizim için önemli ve maalesef ki yaygın bir sebep. Yine İngilizce ile ilgili başka bir sıkıntımız da şu arkadaşlar. Nasıl çalışacağımızı ve İngilizceyi nasıl kullanıp nasıl geliştirebileceğimizi bilemediğimiz için İngilizce ile ilgili maceramız bazen çok kısa sürebiliyor veya olumsuz neticelenebiliyor. Doğru çalışma tekniklerini uzmanlarla görüşüp öğrenmemiz ve kullanmamız gerekmekte. Bizler millet olarak oldukça duygusal bir yapıya sahibiz. Dolayısıyla hata yaptığımızda başka insanların neler düşündüğünü çok fazla kafaya takıyoruz ve hata yapmaktan da endişe duyuyoruz, çekiniyoruz. Oysa ki yabancı dil hata yapıla yapıla kavranılan bir dildir. Bu maalesef bizi olumsuz yönde etkiliyor.
Yabancı dil konuşmaya karşı benim yeteneğim yok diyoruz bazen ve biz bu şekilde kaçamak bir yola başvurmuş oluyoruz. Yurt dışında insanlar birkaç dil konuşabiliyorken biz bir dil ile ilgili bu kadar mücadele vermemeliyiz ve bu kadar fazla olumsuz düşünceye zihnimizde yer açmamalıyız. Kesinlikle sizler de doğru bir çalışma disipliniyle ve doğru tekniklerle İngilizceyi konuşabilirsiniz. İngilizce öğrenmeye çalışan birçok kişi bir an önce İngilizceyi konuşmak için kelime listelerini veya kelime kartlarını ezberlemeye çalışıyorlar. Bu bence çok büyük bir hatadır. Çünkü yabancı dil ezberlenerek öğrenilmez. İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız öğrendiğiniz kalıpları kullanmalısınız ve ezberden uzak, uygulamaya dönük bir İngilizce kullanmanız gerekir. Çeşitli İngilizce sınavlarında soruları başarılı bir şekilde çözmek için test teknikleri ezberleniyor. Bu test teknikleri belki o sınavlar için bir çözüm olabilir fakat gerçek İngilizce için çok da fazla faydası olduğu söylenemez. Kullanılan o test tekniği ile gerçek hayatta kullanılan İngilizcenin arasında çok fark var ve siz aslında İngilizceyi değil, kağıt üstündeki test tekniğini geliştirmiş oluyorsunuz. Maalesef ki bu da İngilizceyi konuşmamızı veya öğrenmemizi geciktirir. Yabancı dili geliştirmek için teknolojiyi en etkili bir şekilde kullanmamız gerekir. Evlerimizdeki televizyon kanallarında artık İngilizce diziler var. Yabancı şarkıları çok rahat bir şekilde cep telefonumuzda veya bilgisayarımızda dinleyebiliyoruz. Cep telefonu uygulamalarından İngilizceye dair oldukça fazla materyal geliştirebilirsiniz, bulabilirsiniz. Bunları kullandığınızda ezbercilikten uzak, uygulamaya dönük bir İngilizceye sahip olursunuz. Bununla birlikte çeşitli web siteleri var. Bu web sitelerinde video dersler izleyebilirsiniz veya konulara dair testler, alıştırmalar çözebilirsiniz. Yabancı arkadaşlarınızla da pratik yapma şansına sahip olabilirsiniz. Özetle teknolojiyi doğru bir şekilde kullanmanız gerekir. Maalesef biz bu yönünü pek fazla kullanmıyoruz. Piyasada iyi yayın evlerinin kaliteli hikaye kitapları var, İngilizce olarak yazılan. Bunları okumamız gerekir. Fakat Türkiye'de kitap okumaya karşı bir antipati olduğu için çok az insan hikaye kitabı okuyabiliyor. Bunun dışında şöyle bir durum var. Yabancı dilde hikaye kitabı okumaya başlayanlar bazen seviyelerin üstünde bir kitapla başladıkları için kitap okumaktan tamamıyla soğuyabiliyorlar. Bu da yabancı dilde etkinliğimizi düşüren bir sebeptir. Yabancı dil öğrenen herkesin kesinlikle hikaye kitapları okuması gerekir. Çünkü öğrendiğimiz bütün kalıplar, ifadeler, sözcükler bu kitaplarda yine karşımıza çıkacaktır ve biz farkında olmadan tüm bu kalıpları zihnimize yerleştirmiş olacağız.
İngilizce eğitiminde sıkıntı yaşadığımız bir noktada zamanın doğru kullanılamamasıdır. Birçok kişi zamanı ertelediği için, yani İngilizce çalışacağı süreyi sürekli ertelediği için geriye dönüp baktığında oldukça uzun bir zamanın geçtiğini görecektir ve otomatik olarak şu cümle çıkıyor ağzımızdan. Benden geçti artık, çok zaman oldu, daha önce olsaydı çalışırdım. Aslında kendi kendimizi kandırmış oluyoruz. Bunun dışında şöyle bir durum da var. Konuları bir kurstan veya okulumuzdan veya bir arkadaşımızdan öğreniyoruz, kavradığımızı düşünüyoruz. Daha sonra eve gittiğimizde veya boş kaldığımızda bu konuları bir kez daha gözden geçirmiyoruz. İngilizce sık tekrar edilmesi gereken bir dildir. Esasen bütün yabancı diller tekrar ister ve bu ne kadar sık olursa konular o kadar kalıcı olur. Çok tekrar ederek konuları pekiştirmemiz lazım. Fakat zamanı iyi kullanmadığımız için biz tekrarları da ihmal edebiliyoruz. Bu da yabancı dilin kalıcı bir şekilde öğrenilmesini engelleyen bir sebeptir. Yabancı bir kişi Türkiye'ye geldiğinde çok fazla Türkçe bilmese dahi birkaç kelimeyle bizimle anlaşmaya çalışır. Kırık dökük bir Türkçedir bu, fakat bize sevimli gelir. Sizin de İngilizceyi kullanmanız aynı şekilde yabancılara sevimli gelebilir ve kesinlikle hata yaptığınız için veya İngilizce'de takıldığınız için moralinizi bozmayın. Özgüveninizi her zaman yüksek tutarsanız siz İngilizceyi çözersiniz.